Selam millet, ben Welixy. Bugün yeni video ile tekrardan buradayım. Bugün arkadaşlar P K X D'deyim ve P K X D arkadaşlar bugün yeni olduğu kadar mükemmel olan bir spoiler ile tekrardan buradayım. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar beni Instagram hesabım üzerinden de takip etmeyi lütfen unutmayın. O zaman arkadaşlar daha fazla zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde videoya doğru geçelim. Arkadaşlar P K X D evrenine yeni bir zırh gelecek arkadaşlar. Şu anda da arkadaşlar ekrana geleceği söylenen bu yeni zırhın resmini koyuyorum. Öncelikle bu zırhın geleceği söyleniyordu. Fakat galiba arkadaşlar çoktan oyuna geldi bile. O zaman arkadaşlar hemen sizlere şunu göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar P K X D'deki telefonumuzu açıyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle açalım. Burayı açtıktan sonra arkadaşlar şu anda ekranda duran uygulamaya basıyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle basalım. Buraya da geldikten sonra arkadaşlar arama butonuna doğru basıyoruz. Şimdi arkadaşlar lütfen burayı dikkatli bir şekilde izleyelim. Arkadaşlar bu kısma geldikten sonra benim yazdığım şeyi buraya yazmanız gerekiyor. Hemen arkadaşlar şöyle yazalım. Yazdıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle hesaba doğru girelim. Karşımıza arkadaşlar böyle bir profil çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar hemen şöyle profili gör diyeceğiz. Hemen şöyle basalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce baktığımız bu profilin fotoğraflar kısmında daha önce P K X D evreninde olmayan çok farklı bir zırh bulunuyor. O zaman arkadaşlar bu hesaba daha detaylı bakmak için etiketler kısmına doğru bakalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabın ismi burada gözüküyor. Hemen arkadaşlar şöyle tıklayalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yeni geleceği söylenen bu zırha sahip kişinin hesabı bulunmakta. Gördüğünüz gibi yeni geleceği söylenen, hatta gelmiş olan diyelim, yeni zırhın fotoğrafı da bulunmakta. Yeni gelecek olduğu söylenen bir zırhla ilgili bazı şeyleri gösterdim. Arkadaşlar sizlerin de bu yeni zırhla ilgili fikirlerini ve düşüncelerini yorumlar kısmına bekliyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu bitirmeden önce sizlere videonun şifresini vermek istiyorum. Bu videonun şifresi ateş zırhı olsun arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videonun şifresini lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.